Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok kolay bir stres topu yapacağız. Malzemelerine geçelim arkadaşlar. Biraz sim arkadaşlar kullanacağız. Yarım su bardağı su kullanacağız. Bir pakette balon kullanacağız arkadaşlar. Yapımına geçelim arkadaşlar. Yapımına geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bunları köşeye alalım. Şöyle bir şeyle şunu takalım şuraya balona. Şöyle şunu köşeye bırakalım. Şunu alalım. Su bardağını alalım arkadaşlar. Birazcık sim dolduracağım arkadaşlar içine. Arkadaşlar bu kadar doldurduk. Şimdi karıştırıyoruz. Simi güzelce karıştırıyoruz. Ve köşeye köşeye alıyoruz. Ve şunu alalım ve şunun içine koyuyorum arkadaşlar şimdi. Boşalttım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartacağız buradan. Yavaşça çıkartalım. Köşeye bırakalım. Şimdi arkadaşlar güzelce bağlayalım. Biraz döküldü arkadaşlar. Güzelce sonuna getirecek şekilde bağlayalım. Şöyle bağladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun ucunu keselim. Şöyle ucunu güzel bir şekilde keselim. Ve arkadaşlar sonuç mükemmel oldu. İçindeki simleri görüyorsunuzdur. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.